Kanser sadece bir hastalık, bir terim değildir. Birçok insan için umudu, dayanışmayı ve mücadeleyi ifade eder. Biz de bu mücadelede hastalarımızın yanındayız.
Bazen yeni ortaya çıkan, ısrarla devam eden, önemsiz sandığınız küçük bir belirti, yaşamınızın büyük değişiminin ilk habercisi olabilir. Vücudunuzu dinleyin, size ne söylemek istediğine kulak verin.
Erken teşhis sadece bir tedavi yöntemi değil, aynı zamanda kendinize verdiğiniz bir değerdir.
Bana bir şey olmaz demek yerine bugün sağlığım için ne yapabilirim diye düşünmek gerekir. Çünkü küçük adımlar büyük farklar yaratır.
Kanserle mücadele sadece hastanelerde olmaz. Bir yakınınızı kontrole gitmeye teşvik ettiğinizde siz de bu mücadelenin bir parçası olursunuz.
Korku değil, bilinçlenmek bizi güçlü kılar. Bilgi sahibi olmak, doğru adımları atmak ve sağlığımızı korumak elimizde.
Bugün bir farkındalık anı yaratın. Kendiniz ve sevdikleriniz için küçük ama etkili bir adım atın. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.
Farkında ol, sağlığını önemse, geç kalma.